Bu gördüğünüz kuru kayısının dünyadaki tüketiminin, üretiminin yaklaşık %85'ini Malatya yapmaktadır. Bakın bizim için altın değerindedir. Dünyadaki kuru kayısı üretiminin yaklaşık %85'ini Malatya yapmaktadır. Bir başka ülkede olsa böyle bir il gözü gibi koruması lazım devletin. Gözü gibi esirgemesi lazım. Maalesef kayısıya sahip çıkılmıyor. Geçtiğimiz yıl kayısı depremde yerle bir olmuştu. Bu yılda maalesef kayısı değerinin çok altında satılıyor. Geçen yıl dalında yani yaş kayısı 50 liraya alıcı bulurken bu yıl 20 TL'ye alıcı buluyor. Kuru kayısıda durum çok daha vahim. Geçen yıl bak şu gördüğümüz sarı kayısı 200 TL iken gün kurusu kayısımız 280 TL'ye alıcı buluyordu. Sarı kayısımız ise 200 TL alıcı buluyordu. Maalesef şu anda yarı yarıya fiyat düşmüş durumda, 110 ile 120 TL arasında alıcı buluyor. Hatta pazarda maalesef 80 TL'ye kadar düşüyor. Bu insanlar işçi getiriyor, ilaç alıyor, işçiye para ödemesi lazım, işçiye yemek yedirmesi lazım ve kayısıyı satarak bu parayı elde ediyor. Maalesef kayısının fiyatı çok düşmüş durumda. Bakın TÜİK'e göre enflasyon %71. Bu TÜİK enflasyonuna göre hesaplayabilirsek sarı kayısının 341 lira olması lazım. Gün kurunun 480 TL olması lazım. Geçen yıl mazotun litresi 19 TL idi. Bu yıl 46 TL. Bir yevmiye işçi 450 TL idi. Şu anda 950 TL. İlacın bir depo 450 TL idi. Şu an 1000 TL. Her şey 2-2,5 kat yükselmiş. Kayısı ise yarı yarıya fiyat düşmüş durumda. Geçen yıl 1 kilo kayısı ile 10 litre mazot alınabilirken bu yıl 1 kilo kayısıyla sadece 2 litre mazot alınabiliyor. Depremde zarar görmüş Malatya'da insanları şehirde tutan, şehre bağlayan en önemli unsurlardan birisi kayısı, kayısı bahçelerimiz. Maalesef tedbir alınmadığı için sadece Malatya değil, Türkiye bu değeri kaybetmek durumunda.